Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise eril ve dişil açılımıyla karşınızdayım. Bir bakalım bakalım bu hafta eril ve dişil bizlere neler söyleyecek, neler olabilirmiş, bunları kendilerine soruyor olacağız. Evet canlarım, bunun öncesinde hemen küçük bir dipnot şeklinde geçeceğim. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız çakra analisti, doğum haritası danışmanlığı, kişisel tarot yorumları almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Evet. Şimdi şunu hatırlatacağım. Hepimizin içerisinde hem eril enerji hem de dişil enerji bariz geliyor. Ama bir tanesi bir tık daha fazla kalabiliyor. O yüzden şunu size şimdi söyleyeceğim. İki desteği de aç, dinle, izle ve hangi taraf senin, hangi taraf partnerini anlatıyor. Çünkü ciddi anlamda söylüyorum. Yani bu bahsettiğimiz aslında bayan ve erkek yorumu değil, enerji okuması. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, doğru olan bu olduğu için bunu yapmanızı size şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi dişil enerji için şu görmüş olduğunuz elimdeki kartı dişil enerji için konuşturacağım. Tamam mı? Bu da şu gördüğünüz mavi sihirbaz destemde e, eril enerji için kartları konuşturacağız bugün. Tamam mı? Evet. Ve en sonrasında bu destemden de, aşk destemden de bir dakika dağıldı. Bu haftalık eril ve dişil ile ilgili e, analiz alacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bu destemden de bunu alacağız. Şimdi gel bakalım. Onun öncesinde bir ruh ve enerji hallerine bakalım. Sonrasında tek tek soru, sorulara bahsedeceğiz. Gel bakalım sevgili eril enerji. Bu hafta kendini nasıl hissediyorsun? Ruh ve enerji halinde neler var? Bir bahset bakalım diyorum. Hmm. Kendini yalnız hissediyormuş eril enerji. Kendi halimde kalmak istiyorum diyor bir yandan. Ama bir yandan da diyor ki kimse beni anlamıyor. Yalnızım. Bak tek başına. Yalnızım diyor. Sessiz sakin bir yerde kalıyorum, duruyorum diyor. Mutlu gibi görünebilirim diyor ama sadece diyor ki ortama uyum sağlıyorum. Ortama ayak uyduruyorum sadece diyor. Yani onun haricinde ben mutlu değilim, ben göründüğü gibi değilim. Ben sadece ortama uyum içerisindeyim diyor. Ama e, bak buradaki yorum şu. Sessizlik, dinginlik, yani ben şunu söyleyebilirim ki eril enerji şu an sosyal değil, e, kendi halinde olduğunu görüyorum. İçe kapanmış bir halde. Biraz duygusal da. Peki sevgili dişil, sen bahset. Bu hafta kendini nasıl hissediyorsun? Ruhu ve enerji halin nasıl diye bir bakalım. Direkt şöyle bir şöyle yapsam daha güzel olacak. Evet.
Bir dakika. Heh, aynen. Daha güzel görürsünüz. Peki sen sevgili dişil kendini nasıl hissediyorsun? Ruh ve enerji anlamında neler var? Diyor ki e, tamamlamak istediğim bir konu ve bir gündemim var. Belki biriyle barışmak, belki birini bitirmek. Bu konuyla ilgili çok fazla düşünüyorum, tarafsız olmaya çalışıyorum diyor özellikle. Ve diyor ki güçlü kalmaya, güçlü durmaya çalışıyorum diyor. Bu hafta dişiller bir konuyu özellikle bakın dolunay aslında bitirmektir. Yani olumlu olumsuz bir şeyi sonlandırmaktır. Belki bir ilişkiyi sonlandırmaktır, belki de ilişkideki sorunları bitirmektir. Ama benim burada aldığım tabloda bu hafta bu dişil enerji diyor ki ilişkiyi bitirmek istiyorum şeklinde ama güçlü durmaya ve güçlü kalmaya çalışıyorum. Kendimden güç almaya çalışıyorum şeklinde bir yorum çalışıyor. Bakın burada bunu bahsetmek isterim. Peki gel bakalım sevgili eril enerji. Dişil enerjiye karşı ne durumdasın bu hafta? Bir göster diyorum. Ha, onu çok düşündüğünü, çok merak ettiğini ve inanılmaz bir şekilde rüyalarında gördüğünü söylüyor eril enerji dişili. Ve ciddi anlamda çok merak ediyor. Yani erilin hayatında dişil yok. Evet ama diyor ki e, hani bu süre zarfında dişilin hayatında birisi var mı? Konuştuğu insanlarla ne için konuşuyor? Birisi var mıdır? Hani e, beni artık sevmiyor mu? Özellikle hayatına bensiz nasıl devam ediyor? Mutlu mu? Huzurlu mu? Bunlarla ilgili çok fazla bir e, konusu olduğunu görüyorum. Ama bu hafta dişiyle inanılmaz bir şekilde merak ettiği ve özlediği bir haftadan geçiyor. Peki sevgili dişil sen bahset diyorum. E, bu hafta eril enerjiye karşı sen ne durumdasın? Ona güvenmiyorum diyor. Onun dediklerine, yaptıklarına ona güvenmiyorum. Onun hiçbir şeyine güvenmiyorum. Güvenimi cidden sarstı diyor özellikle. Ve diyor ki onu anlamaya çalışıyorum lakin anlayamıyorum. Yani neyi ne için yaptığını anlamaya çalışıyorum lakin bak iki tane kupa kraliçesi kartları. Bu hafta eril ve dişil arasında e, inanılmaz bir telepati bağı çalışıyor. E, diyor ki dişil, ben de onu merak ediyorum. Ben de onu rüyalarımda görüyorum ve ben de aslında onu kendi içimde istiyorum. Lakin güvenmiyorum. Ve güvenmediği için bakın bitirmek istiyor. Burada dolunay teması bundan kaynaklı. Hani yaptıklarına, dediklerine güvenmediği için aslında bakarsan bitirme eylemi ve düşüncesi söz konusu. Peki sevgili eril enerji bir bahset bakalım.
Ay. Dişil seni bitirmek istiyormuş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bir alalım bakalım. Bak hemen burun kıvırıyor ama bakayım. Ha, diyor ki ben bunun farkındayım ama bir şey yapmıyorum diyor. Ha, niye bir şey yapmıyorsun acaba? Çünkü diyor ki o burnundan kıl aldırmıyor. O haklı diyor. En, en, en önemlisi o haklı. Ee, ben ona çünkü diyor ki sadakatsizlik yaptım. Yani onun güvenini sarstım, ona yalanlar söyledim, onu kandırdım gerçekten diyor. Ve bundan kaynaklı hani bana böyle olmakta haklı ve en önemlisi onu yalnız bıraktım. Onu umursamadım, ona değer vermedim. Onu yalnız bıraktım ve onun bana karşı verdiği değere karşılık nankörlük yaptım diyor. Hani onu anlamak yerine, onu sevmek, onu korumak yerine ona nankörlük yaptım diyor ve bunun için o haklı diyor. Peki ee, şunu soracağım. Sen bitirmekte haklı mısın? Ama haklı mısın diyorum, kararlı mısın gerçekten? Bu hafta. Bak yine ha, e, tamamen bitirmekte kararlı mısın diyorum. Bak kemküm etti, görüyor musunuz? Çünkü niye biliyor musunuz? Sevdiği için. Ha bak. Bu aslında dişil. Şunu söyleyeceğim. Bu hafta bitirmek ile ilgili blöf yapmak. Hani böyle gözünü şey yapmak istiyor eril enerjinin. Hani bak sen bana bunları yapmaya devam edersen bak bitecek, bitireceğim ve beni kaybedeceksin. Yani gözünü korkutmaya çalışıyor. Ve diyor ki benim güvenimi tekrar e, şimdi fethederse, sevgisini kanıtlarsa, ilişkinin sorumluluklarını alırsa, yerine getirirse, e, bana güven verirse yani bitirmem diyor. Çünkü ben de onu çok seviyorum ve bana geri dönmesini istiyorum. Özellikle diyor ki bana e, ne istediğini biliyor şekilde bana geri dönsün istiyorum diyor. Yani böyle dalga geçer gibi geri dönsün istemiyorum. Çünkü diyor ki ama bak şu da var bana diyor dişil, buradan diyor ki dişil enerji, enerji için geri dönmüyor. Yapacak çok şey var, güvenimi e, yani beni umursamıyor. Bana karşı güvensizlik yaşattı yaşatmadı hiçbir şey umurunda değil diyor. Ve bana karşı yaptıklarını hiç düşünmüyor bile, ben bunu düşünürüm diyor. Bu, bu taraf. Peki sen söyle bakalım. Bu hafta dişil enerji senin ne kadar umurunda diye bir soralım. Dişil senin bu hafta ne kadar umurunda? Ne kadar önemsiyorsun? Kupa ikilisini gösteriyorsun ama. Çok umurumda diyor ama korkak bu. Maalesef korkak. Şimdi bak burada eril ve dişil arasında hele ki eril enerjiden kaynaklı bir anne veya bir eş engeli e, söz konusu ve bundan kaynaklı gelememek.
olduğunu görüyorum. Yani bir bayan engeli var tabiri caizse. Anlatabiliyor muyum? Bu durumdan korktuğu için yaklaşamadığını ama bu tarafında sabrının kalmadığını ve sabrının tükendiğini, bu taraf bu taraftan sorumluluk ve ciddi adımlar bekliyor ama bu taraf yapmadığı için bu da bezdiğini ve hani artık bitiriyorum moduna girdiğini kartları gösteriyor. Şimdi bak sen, daha doğrusu sen bundan bekliyorsun, bu da senden bekliyor. Yani dişil enerji erilden adım bekliyor, eril de dişilden bekliyor. Ay şaka mı bu? Hani <laughs> vallahi ya bu, bu taraf ne yapmaya çalışıyor? Bak hem benim için ön- önemlisin diyor hem de ha şimdi ama bak ne var burada biliyor musun? Şimdi dedik ya bu taraf korkuyor diye. Ee, bunun tepkisinden korkuyor. Bu tarafın tepkisinden korktuğu için ilk adım bu, ondan gelsin diyor bakın bu tarafta. Açık göz bu taraf. Peki sana şunu soracağım. Eril sana gelse, tamam mı? Bak net böyle soracağım. Kendini sana kanıtlasa, sevgisini, aşkını, sorumluluklarını yerine getirse tıpkı senin istediğin gibi. Ne yaparsın? Gel bakalım şunu soracağım ben özellikle. Aa, bak onunla ilişkim ciddiyete kadar gider diyor. Hani yani net ilişkim gider. Güzel ilerleriz. Karşılıklı çaba istiyorum ben diyor. Tek taraflı bir şey istemiyorum. Ben tek taraflı olmaktan yoruldum. Lafımı dinletmekten, e, çabalamaktan, her şeyin sorumluluğunu ben üstlenmekten, ilişkinin lideri olmaktan sık sıkıldım ben, ben bıktım diyor. Ama diyor karşılıklı uyum olursa bizim ilişkimiz uzun ömürlü olur diyor. Yani şans veririm. Bak burada aslında bu dişi gözünü korkutmaya çalışıyor. Maksat şu, hani gelsin. Gelsin. Ama bu taraf eh, uyusun bu. Şimdi ne soralım? Hmm, bilinçaltını soracağım ben bu, bu tarafın. Gel bakayım. Sevgili eril enerji, bilinçaltını bana anlat bakalım. Genel bir yorum alacağım. Direkt dişile karşı değil. Bak bunun başına gelmesinden korktuğu, ürktüğü, çekindiği konular var, engelleri var ve bunları aşamadığını ve bunları yenemediğini ve ben bunları ne zaman yeneceğim, ne zaman aşacağım diye çok fazla ürktüğü konular var. Bakın bu insan evli mi acaba? Eril enerji evli mi? Çünkü düzenini bozmaktan şu anki zaman diliminde korktuğunu görüyorum. Ve ciddi anlamda bilinçaltında özellikle ee, bak bir düzen değişikliği yapmak istediğini görüyorum. Ama yapamadığı için korkmak, ürkmek, tedirgin olmak ve bu işin sonu ne olacak, ne bitecek dediği gündemleri olduğunu söylüyor. Ama bir şey değil mi? Ee, bakın bu taraf bir e, liman arayışında. Ne gibi? Sakin bir liman.
Hayatı çünkü çok fazla gerginliklere dolu ve sessizlik, huzur istiyorum, yalnız kalmak istiyorum dediği konular da bu yüzden. Hayatı çok fazla atraksiyonlu bunun. Bu, bu tarafın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi <laughs> bu tarafı anlıyoruz. Bu, bu tarafı biraz net anlamam lazım, deşmem lazım. Bu biraz daha kapalı. Bu, bak bu, bunun kartları açık. Bunun kartları kapalı. O yüzden burayı açacağım. Gel bakalım senin derdin ne? Sen ne olmasını bekliyorsun hayatında? Sen ne olmasını arzuluyorsun? Bak çok fazla hayalleri var. Evet. Evet. Ama bir şey diyeyim mi? Ben şunu görüyorum. Ben bu kişinin evli olduğunu görüyorum. yüzde seksen şekilde, hatta yüzde seksen beş şeklinde ben bu kişinin evli olduğunu görüyorum ve diyor ki mahkeme ve bak burada yıkılan kule kartı üst üste geldi. Yani demem şu ki bu kişiden ayrılmayı ve seninle evlenmeyi, aslında güzel bir ilişkisi olmasını hayalini kurduğunu ve cidden bir an önce gelmesini isteğinde olduğunu söylüyor. Ama boşanamamak, bak yıkıp yıkmak enerjisi, bak Plüton ve Mars enerjisidir ikisi de. Tamam mı? Ee, yani bir şeylerin değişmesini, dönüşmesini ve bir anda hani böyle e, lan diye bitmesini istiyor. Ama ciddi anlamda e, olamadığını söylüyor. Bu tarafla ilgili güzel planları ve niyetleri var ama yapamadığını söylüyor. Çünkü burada evlilik engeli var. Şimdi hatta ben bunun içinde bir konu çekeyim. Üçlü ilişkilerle ilgili. Bakalım ne konuşacaklar. Tamam mı? Bunun da bir yorumunu alacağım. Ee, ama da o farklı bir video konusu olacak. Bilginiz olsun. Peki. Şunu soracağım. Ee, sence bu engel bir gün bitecek mi? Yani burada bana bahsetmiş olduğum bu engel bitecek mi eril enerji? Karşı tarafın çok fazla inatçı olduğunu, dediğim dedik birisi olduğunu söylüyor. Tamam mı? Ve diyor ki yani e, kendimi hapiste gibi, zincirli bir mahluk gibi hissediyorum bu yüzden. Hani beni bırakmıyor. Bak şeytan kartı. Biraz zor biter canlarım. Biraz zor biter çünkü karşı taraf buna negatif enerji de yap- yapıyor. Bunu elini kolunu bağlıyor. Ciddi bir şekilde bir sıkıntı var burada ve bu sıkıntıyı aşamadığı için, yenemediği için işleri halledemediğini ve kapana sıkıştığını söylüyor.
Peki, anladım seni. Sen bu hafta e, dişil enerjiye peki bir adım atacak mısın diye soralım. Aa, ölüm kartı. Hadi, hadi bakalım. Dur şimdi korkmaya şey, korkmakta haklı mıyız? Dişil ilişkiyi bitirdi diyor. Evet, benden kaynaklı bitti ama bir ilişki bitirdi ve ben ona gelmeye çekiniyorum. Hani şu, şu yorum var ya, ben gelsem neyle geleceğim, ne yüzle geleceğim, yani ne amaçla geleceğim. Hani gelsem nasıl geleceğim diyor. Hani yüzüm yok. Bir de şu var, onun benden beklentilerini yapamayacağım için neden geleyim gibi gibi bir yorum görüyorum ben burada. Peki dişil sana soralım, sen bir adım atmayı düşünüyor musun? Hani kızgın, öfkeli veya böyle kin kusar gibi bir şekilde ne olursa olsun bir adım atmayı düşünüyor musun bu hafta diye soracağım eril enerjiye. Bak, bu da ben kendime ödün vermem. Ben kendimden taviz vermeyeceğim diyor. Hayır diyor. Hayır. Ben ona arkamı döndüm diyor. Bak ne güzel açtı. Hadi, hadi bakalım. Ben ona arkamı döndüm diyor. Ben bu sefer e, çabalayan, emek veren, fedakarlık yapan kişi ben olmayacağım diyor. Hayır. Bu sefer top bende, ipler bende diyor. Ödün vermeyeceğim ve evet ben bitirdim. Çabaladım, emek verdim, uğraştım dedim ama hak etmeyen bir insan ve bir ilişki için artık kendimden ödün vermeyeceğim, fedakarlık vermeyeceğim diyor. Hmm, burası karıştı. Şimdi bu haftalık sevgili Katina destesi göster bakalım. Ee, bu hafta eril ve dişil gündemi ne olacak? Bakalım. Deste kartı. Ha, yıldız kartı. Valide. Evet bak burada. De, aa, şimdi. Burayı çok güzel dinleyin. Diyor ki burada az önce demiştim ya ben. Burada yüzde seksen ve yüzde seksen beş kısmında bir evlilik engeli var. Şimdi bak bana buradan bu destem diyor ki, şimdi Katina'da yorumu diyor ki burada bir aynı zamanda bir anne engeli de var kolektif yorum olduğu için. Hatta şu da var, karşı taraf evet bu tarafı aldatmış. Yani eril dişili aldatmış. Başka biriyle aldatmış olduğunu, başka birinin sözüne bakarak, bu annesinin lafına bakarak yalan söylemek, annesinin lafına bakarak onu terk etmek, onu yalnız bırakmak şeklinde, sözlerini tutmamak şeklinde ve dişini aradık, aradığı ne varsa her şeyi boşa çıkarmış ve dişili hayal kırıklığına uğratmış ve dişili yalnız bırakmış olduğunu ve şu an eril ne yaşıyorsa E, ilahi adalet döngüsünde olduğu için yaşıyor. Yani tabiri caizse neyi hak ediyorsa ve neyi ektiyse şu an onu biçiyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bak bu sağ kartını ben bir yandan çok severim. Çünkü der ki bu sağ kartı, neyi ekersen onu biçersin. Yani evet, burada bu sağ kartı şu yorumdadır. E, aldatan erkek, şimdi sadakatsiz erkektir. Ama bir yorumda şudur canlarım. Yani çünkü her kartın birden fazla yorumu var. Aslında baktığımızda bunların bile birden fazla yorumu var. Ben bu kartı çok severim. Çünkü bir daha söylüyorum, ne ektiysen onu biçersin der. İlahi adalet yerini bulacaktır der bu, de, bu kart özellikle. Devam edeceğim. Bak yılan kartı. Selçuk Sasa. Ha, şimdi, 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 şimdi. Köpek kartı. Şimdi buradan dişile diyor ki dişil gerçek anlamda bütün e, çevrenin yani dikkat çekebileceği bir insan. Yakışıklılık anlamda, güzellik anlamda hani çok fazla göz önünde olan ve çok da fazla nazar etkisi e, alabilen de bir insan diyor. Ve diyor ki bu hafta, bu hafta hele ki bunun çok bariz etkin olduğu, dişil enerjinin çok fazla çok fazla dikkat çektiği, çok fazla göz önünde olduğu, çok fazla dikkat çekici olduğu, seksapalitesinin çok fazla yoğun olduğu bir döngüsü diyor bana buradan kartı. E bu hafta bana kart diyor ki dişil el enerji bir değişim dönüşüme uğradı. Çünkü onun istediği sadakatmiş ve doğruluk, dürüstlükmüş. Ama bunlar olmadığı için yani adeta kabuklarını atmış. Hiç olmadığı gibi olmak ve kendi benliğini değiştirmek algısında diyor sevgili enerjiye karşı. Bak dişil evlenip e, bir e, hani ailem olsun, bir işte bir ailem, bir düzenim olsun çok fazla istemiş, tamam mı? Ve inanılmaz bir şekilde ilişki için sadık olmuş, inanılmaz fedakar davranmış. Yani elinde olmayan imkanları bile çok fazla aa, kullanmış olduğunu görüyorum. Ee, ve sadece ilişkide mutluluk istemiş. Bak ciddi anlamda yani hani bir mal mülk talep etmemiş, onu al bunu yap şöyle ol dememiş. İlişkide bu beklentileri olmasını ve mutlu olmayı istemiş ve mutlu olmak için de elinden gelenin fazlasını yapmış olduğunu söylüyor. Ve sonuç olarak e, eril enerjiye dönmemekte kararlı olduğunu, hani kendim adım atmayacağım, o geldiğinde süründüreceğim enerjisinde olduğunu söylüyorum bu hafta içinde.
Dişil çok inatçı. Hele ki gözüm açıldı. Bak ben bunları bunları yapmışım. Ne oldu enerjisi çok bariz söyleyebilirim. Vallahi yapacak bir şey yok. Şimdi eril enerji için melek kartı çekiyorum. Eril enerji için bakalım bu haftaki melek kartları neler bahsediyor. Canlarım araştır diyor. Farklı yolları dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır dedi. Şimdi dişil enerji için kartlarımı karıştırıyorum. Melek kartları neler acaba söylüyor bu haftalık? Hafifle, yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler de senin hayatına gelecek diyor. Bak, evet. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum sevgili canlarım için. Evet canlarım benim. Ee, benden bireysel randevular almak istiyorsanız bahsettiğim gibi WhatsApp'tan ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kocaman sevgiler, saygılar.